LGBT'yi destekleyen hangi parti? AK Parti.
Duymadılar.
LGBT'yi destekleyen hangi parti? AK Parti mi? Kim destekliyor? Ha, CHP destekliyor. Ya bunları geçin. Yok küçük kızların yanında büyük erkekler, bunları geçin. Onları sizin partiniz yapıyor. Geçin burayı. Burası onların merkezi. Tamam, onların merkezi Kadıköy, eyvallah ama bırakın. Hani CHP belediyeleri şey veriyordu, traktör veriyordu bu insanlara. Nerede traktörler? CHP'ye oy veren belediyeler traktör veriyordu. Nerede traktörler? Bırakın. Ya Z kuşağı, sizin Z kuşağınız size oy veren adamlarla siz tartışabilirsiniz. Benle gelemezsin. Hayır, yanlış değil. Hayır. Destek verdiğin yerler var. Nerede? Traktör nerede? Hadi belediyeler traktörü nerede verdi? Nerede? Şey, bu İstanbul'un vaadi var. Öğrenciler akbil bedavaydı. Nerede bedava? 140 lirayı kim yaptı? 150 kim yaptı? Nerede bedava akbil? Verdiğiniz
Kim kapadı? Bütün üniversitede bir tane çocuk yok. Hani zelzelede gelecekti. Boş, bütün yurtlar boş.
sayısına bakalım.
Aldık büyüdük İstanbul'da, 80 yaşındayım ben. 4 çocuk üniversitede okuttum. Hukuk, tıp, her şeyi.
Bak şu an ben AK Parti desteklemiyorum. Ben CHP'nin verdiği vaatleri yapmadığını söylüyorum. Ben şu an AK Parti desteklemiyorum.
Gelmedi ki. Gelmedi halde yapıyor.
Belediyelere hani traktör veriyordum. Siz gerçekten yani şu kesim olmaz olsun ya. Yani Tayyip'in yerine başka biri gelsin yine kafiyim. Ama Tayyip'in yerine biri gelsin de kim gelirse gelsin kafası hiçbir zaman doğru bir kafa değil. Bu ülkeyi düşünmek de değil. Bu sadece Tayyip'i kötülemek için yapılan bir şey.
İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini birincilikle bitirdi, Londra'ya gitti.
Bu hata.
Burada değil kızım. İstanbul, Türkiye'yi bıraktı, Londra'ya gitti. Orada tıp okudu, doktor oldu.
İşte bak. Ne zaman siz okey olacaksınız biliyor musunuz? O adam bu dışarı çıkaracaklar. O adamı burada gezdirecekler. Siz de o zaman okey olacaksınız. Çoluğunuz çocuğunuz hiç ölmedi terörden. Hiç terörden çoluğunuz çocuğunuz ölmediği için rahat rahat konuşabiliyorsunuz. Terörden bir tane evladınız, bir tane akrabanız ölsün. O adamları destekler misiniz? Öyle de gidersiniz. Sizin partiniz bak, AK Parti'yi desteklemiyoruz şu an. Ben şu an AK Parti desteklemiyorum. Kahrolsun AK Parti ya böyleyse. Ben CHP'yi bak CHP'nin önüne gel ya. Bana partililik yapma. Bana gel CHP'yi konuş. Ne oldu? İnce'yi destekliyordunuz.
Çok uzak kalıyorsunuz, iletişim kuramıyoruz.
Kurmayalım zaten. O insanla iletişim kurmaya gerek yok ki. Siyaset sıfır, siyaset bilgileri sıfır.
Peki konuştunuz bu kadar, size adayınızı sorsam söyleme imkanınız var mı?
Tayyip bundan başka insan yok. Niye yok biliyor musun? Şu Tayyip'in önüne çıkacak bir adam var mı? Var mı? Görebiliyor musun?
Muharrem İnce ve Kılıçdaroğlu var, ne düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu. Kaç sene sonra Kılıçdaroğlu aday oldu? Ben onu soracağım size. Ne zaman sonra? Ne zaman sonra seçim aday oldu? Çünkü kazanacağını garanti sanıyor ama yanılıyor işte, garanti değil. Kazanamayacak.
Muharrem İnce hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani Kılıçdaroğlu'ndan fazla oy olacağı kesin. Böyle. Ama insanları böyle yani bilgi varmış gibi konuşma. Bak mikrofon çıksın, ben sana şurada tartışırım ki yemin ederim yola getiririm.
Bir şey söyleyeceğim. Sen beni dinler misin? Bak ben şu anda doğalgaz kaç para ver? 1 milyar kaç para? 1 milyar 300 milyon para ver. Ben sana faturamı göstereyim. Bak inanmıyorsun. Bak ben ne alayım? Emekli maaşı alıyorum. Kira kaç para? 4 milyar. Ne yiyeceğim ben ondan sonra? Ne geçineceğim?
Kime vereceğiz oyu?
Sadece doğalgaz.
Tamam, kime oy vereceksin abla?
Ne yapacağım? Bunu gördük. Hadi memnun kalayım da vereyim. Hadi vereyim. Memnun değilim oğlum ya.
Tamam. 20 yıldır vereceğimize vereceğiz diye bir şey konuşmadık ki.
Veremedik ki.
Hala uyanmamış.
Kime vereceğiz peki? Sen fikrini söyle de bir insanlar bir aydınlansın.
Senin fikrini söyle, kime verelim hadi.
Ama saygı duyacağız.
Kime verelim?
Lütfen mikrofonu uzattığım konuşsun.
Tabii. Kime verelim? Hadi saygı duy.
Şimdi öncelikle böyle şey gelirsen sana bir seçim vermem. Yaşlı büyük olman demek bana böyle üslupla gelecek anlamında gelmez. Siyaset konuşmak farklı bir şey.
Bak bak.
Şu an ben kimseyi kötülemiyorum.
Yok kötü ama kötülüyorsun, daha ne olacak? Kılıçdaroğlu mu yapacak? O mu yapacak? Demek ne demek? Ne demek? Biraz deminden beri öyle konuş. Ben seni seyret dinliyorum.
Annemin taktığı başörtüye bez parçası diyen bir adama ben kötü derim. Kusura bakmayın, öyle bir şey yok.
Kim bez parçası dedi?
Şu telefonu getirsenize benim ya. Versene şu telefonu ya. Kılıçdaroğlu dedi. Beyefendi televizyon izleyin. Bu size dediğim zaman da ben ortada yokken televizyon kanalında olan bir şey. İzliyorum. Bence siz de biraz izleyin.
Bak.
Tayyip'i savunup
Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Adam sen teknolojiyi daha iyi bilmen lazım. Sen Z kuşağısın. Neler yapıyorlar o montajlarla biliyor musun? Senin neyin, neler ne olduğunu biliyorsun. Ama bizim yaşımız itibariyle çok gördüğümüz şeyler var.
Peki bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
PKK'yı orada karşılayıp alkışlatan, mektubunu okutan adamla ne konuşuyorsun ya?
O montaj mı?
Ya onlar montaj değil mi?
Tamam. Teşekkür ederim.
Tayyip'i savunup da şeriat mı istiyorsun ha?
Evet, şeriat.
Şeriat mı istiyorsun? Söyle bakalım.
Evet, şeriat istiyoruz. Var mı diyeceğiz?
Şeriat yok.
Yoksa bir kere Türk'ü sen PKK'yı
Burası Türkiye Cumhuriyeti. Şeriat yok burada. Olmaz.
Bir dakika.
Olmayacak.
savunup da
Bak kaç para
Abla tamam.
Türkiye'yi
Kaç para verdim? Bak faturaya. Faturaya bakar mısın? Kaç para ödemişim? Bak bakayım bu ayım. Bakar mısın? Kaç para ödemişim? Kaç para ödemişim? Kaç para ödedim? 25 sene çalıştım. Kaç para ödemişim?
Bir doğalgaz faturanız 1947 TL.
Kaç para ödedim? Ne kadar yani? Ne yapacağım bu maaşla ben?
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Ben 12-13 milyar isteyeyim ki hani memnun kalayım da vereyim. Adam yok öyle. Ve aklımızda dalga geçiyor.
Tamam abla, teşekkür ederiz.